Bakkala gittim. 5 kilo pirinç aldım. 5 kilo pirinçle başladım bu işe ilk. Ben hiçbir zaman olmayacak hayaller kurmadım. Olacak hayaller peşinde koştum. Bıyık bir simge. Burada tecrübe konuşuyor. Ben 7/24 çalıştım. Pilav aldık, biz başka bir yere koyduk yani. Pilav artık kral. Bir insanı tanımak için ona hayallerini sorun diyorlar ya, bu doğru bir şey. Şimdi siz bana hayallerimi sorun, beni tanımak istiyorsanız. Benim hayallerim yoksa ben de yokum. Hayal kurmadan yaşayamazsınız. Ben yeniliğe açık olan bir insanım. Değişmeyen tek şey değişimdir. Ben oldum bittim demiyorum. Ben her zaman çırağım, hala çırağım ben. Bugün bile hala öğreniyorum ben yani. Kendini sevmeyen hiç kimseyi sevemez. Kendine faydası olmayan bir insanın hiç kimseye faydası olmaz. Beyoğlu'nda büyüdüm. Sivaslıyım. İlköğretim ve liseyi Beyoğlu'nda okudum. İstanbul Atatürk Lisesi mezunuyum. Üniversite sınavlarına katıldım, yalnız gitmedim. Maddi sorunlardan dolayı iş hayatına atılmak zorundaydım. Ben de iş hayatını seçtim. O zamana kadar herhangi bir mesleğim yoktu. Askere kadar belli bir işlerde çalıştım. Askerliğim bittikten sonra kendi işimi yapmayı planladım. Bir iş arıyordum. Ne yapabilirdim diye düşünürken aslında iş bizim evdeymiş. Annemle paylaştım. O annemin yaptığı o pilavı satmayı düşündüm. Sivas tereyağı ile yapıyordu pilavı. Tavuklu yapardı devamlı pirinç pilavını. Çok lezzetliydi yani, nohutu da birleştirdiği zaman o yerli nohutu muhteşem bir tereyağının kokusu, o pilavın o eşsiz lezzeti beni alıp götürüyordu yani. Açmak istediğimi söyledim kendisine. O da onay verdi. Zaten bizim çocukluğumuzda devamlı biz pilav yerdik. Pilavla büyüdük yani biz. Evde her Allah'ın günü pilav pişerdi yani. O yüzden annemin pilavına çok güveniyordum, o lezzetine. Bunu insanlara tanıtmak için bir dükkan açmaya karar verdim ve bu şekilde başladık. Bulunduğumuz Şişli bölgesinde bir dükkan arayışına girdim ve Baruthane Caddesi'nde küçük bir dükkanın boşaldığını gördüm. Camında kiralık yazısı yazıyordu. Yalnız bir sıkıntı vardı. <laughs> Bende para yoktu. Evde de para yok, annede de para yok, babada para yok. Yani dükkan açacak bir para yok. Daha önce bir arkadaşıma dükkan açması için ben ona borç para vermiştim. O zamanlar bende para vardı. Askerden önce. Sonra aklıma o arkadaşım geldi. Dedim ben ona para verdim, o da bana verir galiba. Şimdi iyilik yapma sırası onda. Ve aradım kendisini. Sağ olsun kredi kartını verdi bana. Gittim karttan para çektim.
7-8 bin lira mı ne? Neyse, teşekkür ettim. İnandım. Dükkanı tuttum. Depozitosunu, kirasını verdim. Tencereyi, tavayı falan her şeyi aldık. Para bitti. <laughs> Yani çünkü rakam küçük. Tencere alacak paramız yok. Kepçe alacak paramız yok. Tabak alacak paramız yok. Tabii kendime çok güveniyorum. Yani en güzel güven özgüvendir. Kendime her zaman güvendim ve her zaman da güvenmeye devam ediyorum. Çünkü her şey buradan başlıyor. Güvenmekten başlıyor. Bakkala gittim. 5 kilo pirinç aldım. 5 kilo pirinçle başladım bu işe ilk. Eve geldik. Annemle beraber pilavımızı pişirdik. Dükkana geldik. O gün pilavımız bitti. Dedim tamamdır bu iş. Benim ustam annem. Ben annemin bir çırağıyım yani. Ben bu işe başlarken annemin elini öperek başladım. Ondan öğrendim pilav yapmayı. Paket servis ihtiyacı doğdu. İnsanlar telefon açmaya başladılar ama bende motor yok. Yürüyerek ilk etapta dükkanı kapatıyordum. İşte karşı komşumuza pilavı bırakıp geliyordum. Baştan paket servisim bu şekilde başladı yani. Bisikletle paket servis yapmaya başladım. Para kazanmaya başladım. Bir sabah tezgahı hazırlıyordum pilavı dökerken. Kapıya çıktım, bisiklet yok. Bisikletimi çalmışlar. Ertesi gün motosiklet aldım. Yaklaşık 2-2,5 yıl pilav, tavuk ve ayranla devam ettik. Bu da bir kırılma noktasıdır herhalde. O küçük dükkandan çıktım. Hemen iki yanındaki dükkan boşalmıştı. Oranın mutfağı da vardı. Orada pilav da pişirebilecektim. Artık evden getirmeyecektim. Taşıma suyla değirmen dönmez. Artık işim rahatlayacaktı. İşin zorluğunu çektiğim için de aynı zamanda şanslıyım tabii ki. Baruthane Pilavcısı ismi bulunduğumuz caddenin ismi. Yani Baruthane Caddesi. Baruthane Pilav sadece isimle olmuyor. Sadece logoyla olmuyor. Bir markanın her anlamda altı dolu olmak zorunda yani. O zaman Baruthane Pilavcısı oluyorsun. O zaman marka oluyorsunuz yani. İşin zorluğunu görmesem bugün nasıl başa çıkacağım iki tane şubeyle? Neyimle? Bıyıklarımla mı başa çıkacağım? Hayır. Bıyık bir simge. Burada tecrübe konuşuyor. Ben 7/24 çalıştım. Ben bir baruthane pilavcısıyım. İşimin başındayım. İşimi seviyorum. İşime saygılıyım. Biz bu işe gönül vermişiz. Biz bu işe kendimizi koymuşuz. Her sabah beyaz gömleğimi giyiyorum, bıyıklarımı tarıyorum, işime geliyorum. Bıyıklar bizim aile geleneğimizde, kültürümüzde var. Benim dedemin dedesi, babası da hep kaytan bıyıklıdır. Aile kültürümüzü yaşatmak için ben de böyle bir bıyık bırakmak istedim. Artık onlar benim bir uzvum gibi.
Pirinci gidiyorum, orijinal baldo alıyorum. Pirinç alırken marka yoktur. Kalite vardır sadece. 5 kilo pirinçten başlayan Baruthane Pilavcısı bugün 1 ton pilav satıyor. Her şeye hakim olduğun zaman başarılı oluyorsun. Yani mutfağa hakim olacaksın, kasaya hakim olacaksın, tezgaha hakim olacaksın, paket servise hakim olacaksın. Bunların hepsini başarabilirsen ondan sonra bunu yönetebiliyorsun, yönetici oluyorsun yani. Pilavı başka yerlere getirmek istiyordum. Yani farklı bir konsept kurmak istiyordum. Daha önce yapılmamış bir konsept yapmak istiyordum. Farklı olmak istiyordum. Ben öyle bir konsept kurmalıyım ki, öyle bir menü oluşturmalıyım ki her saat, her dakika talep görsün, ilgi görsün. Öyle bir konsept yapmalıyım ki bu ilk olmalı, olay olmalı yani. Ne yaptık? Pilav bizim ana yemeğimiz. Osmanlı zamanından gelen o padişahların sofrasını süsleyen bir yemek. O zamanlar pilavı padişahlar yiyorlar. Zengin yemeği. Daha sonra bizim zamanımıza kadar iş buralara kadar geliyor. Böyle açılış yapan işletmelere hep böyle gıptayla bakardım. Bu da benim bir hayalimdi. 2010 Mayıs'ta başladım. Mayıs ayı benim için çok uğurludur. Beşiktaş Şubesi bile Mayıs ayında açılışını yaptım. Küçük başladık ama iş bizi bir yerlere götürmeye başladı. Ve açılış yapma kararı aldım. 8 yıl sonra 2018'de Mayıs ayında 13 Mayıs 2010 Baruthane Pilavcısı'nın kuruluş tarihidir. 4,5 ton pilav dağıttım o gün. Ücretsiz. Halaylar çektik, güreşler yaptık, davul zurna, oyunlar, horonlar, eğlencenin had safhada oldu. Coşkulu bir şekilde, heyecanlı bir şekilde Dünya Pilav Günü'nü ilan ettik ve kutladık. Ve bir level daha atladık. Artık bir Dünya Pilav Günümüz var. İnsanların gelip buraya bir fotoğraf çekinmesi benimle, bir bana merhaba demesi benim için paradan daha çok değerli. İnsanların bu sevgisini kazanmışım. Onlara çok teşekkür ediyorum. Yani çok samimiyim, çok şeffafım yaptığım işte. Çok doğal olduğumu düşünüyorum. Hani bir laf vardır ya, ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün diye. Ben olduğum gibi görünüyorum. Eşimi çok seviyorum.
Kendi piyasanıza hakim olmanız lazım eğer bir iş yapıyorsanız. Kendi piyasanıza hakim değilseniz sizi yanıltırlar. Siz yanılırsınız. Yaptığınız işi sorgularsınız. Her gün telefonunu arıyorlar. Almanya'dan arıyor, Fransa'dan arıyor, Amerika'dan arıyor, Sivas'tan arıyorlar, Ankara'dan arıyorlar, İzmir'den arıyorlar, Bodrum'dan arıyorlar, Kadıköy'den arıyor karşıdan. Bir gelen bizim misafirimiz olmuş, yemek yemiş, konsepti görmüş. Bu da bizim aslında işimizi ne kadar doğru yaptığımızı, iyi yaptığımızın bir işareti oluyor aslında. İnsanların bizden bayilik istemesi, iki şubede ben evladım gibi yani bugün 11 yaşında marka. Ben şimdi bunu bir kalemde para için veyahut da ticaret için ben bunu birine teslim edemem yani. Çok para kazanmak için değil. İnsanların biraz daha ulaşılabilir, markaya daha çabuk kolay ulaşsın diye şube açtım. Yoksa şube açma düşüncem hiçbir zaman yoktu. Çünkü her zaman teki severim yani. Tek olmayı severim. Kalite tektedir her zaman. Kontroldedir. Kontrolsüz güç güç değildir. Pilav aldık biz başka bir yere koyduk. Kebabın yanında bir yardımcı yemek değil artık pilav. Pilav artık kral. Artık Türkiye'nin de bir pilav markası var.